İslam Toplumu Milli Görüş Teşkilatı'nın insani yardım kuruluşu olan Hasene, mazlum ve mağdurlar için el ele sloganıyla yola çıkmıştır. İhtiyaç sahibi, özel gereksinimli bireylerin farkındayız ve bütün çalışmalarımızda onlara ayrı bir önem veriyoruz. Bu dönemde gündeme getirdiğimiz medikal ürün desteğini Hasene ailesi olarak yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Yurt dışından aynı bağış ile temin ettiğimiz çeşitli medikal ürünlerden bu sene için üç yüz kişinin faydalanmasını bekliyoruz. Şimdiye kadar Bursa, Aksaray, Sivas ve Samsun illerinde ihtiyaç sahiplerine emanetlerini teslim etmiş olduk.